Ömer. Ömer. Oğlum siz salın. Ömer.
Yanlayarak buradan bir dalga
Tamam, kapışını da al da gel kızım.
Kızlar var, onlar çok fena geliyor.
Gökhan abini de sırt aşağı yıkıldı.
Ayağını kaldır. Tamam. Yıktın ya. Ayağını kaldır.
Ana, köpekler.
Tamam oldu.
Bir göbek atarım.
Ben kontrol edemiyorum oğlum. Gel.
Kayıyoruz, çok eğleniyoruz. Bazen e, kazalar oluyor ama yine de eğleniyoruz. Böyle e, çok eğlenceli. Arkadaşlar eğleniyoruz. Kayıyoruz biz. Buraya herkesin gelmesini isterim.
Evet, burada kayınıyoruz. Kar yağdığı için çok seviniyoruz. Okullar tatil olduğu için üzülüyoruz bir yandan da.
Burada yeni yeni arkadaşlar ediniyoruz. Arkadaşlık bağları kuruyoruz. Herkesin gelmesini bekliyoruz.
Kayıyoruz. Yani şey eğlenceli oluyor kaymak. Tatil olunca biz de tatilin keyfini çıkarıyoruz.
Kayak merkezinden çok burayı tercih etmemizdeki sebep hem mahalle arası olması hem iç içe olmamız, sıcaklığı, yukarının çok kalabalık olması bizi burası, burası için daha cezbedici kılıyor açıkçası. Ee, o yüzden buraya gelmeyi daha çok tercih ediyoruz. Seviyoruz da yani.
Her kışın buradalar, kaynıyorlar. Herkese de Allah'ım nasip etsin. Torunlarımı getirdim, Alefe'yi getirdim, Ebrar'ı getirdim, Hasan Asaf'ı getirdim. Onları kayındırıyorum. Ben de onlara hani bir şey olmasın diyeyim başlarında duruyorum.